Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün şimdi sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Hadi bir sonraki hilemize geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi saç maşasıyla mısır patlatmayı deneyeceğiz. Bakalım becerebilecek miyiz?
Basalım.
Evet arkadaşlar, şimdi mısırımız patlayacak mı? Bakalım. Evet bu arada, evet arkadaşlar bu arada e, bizim bence pat, patlayacak.
Bence biraz zaman alır gibi geliyor ama. Evet, basıyor.
Kokusu da geliyor.
Evet.
Güzel. Evet bakalım.
Acaba ne kadar bekleyeceğiz? iki yüz derece.
Kokusu da, kokusu da geliyor.
Maşanın şu andaki sıcaklığı iki yüz derece.
Kokusu da çok güzel. Geliyor. Bakalım patlayacak mı?
Evet, patladı.
Patladı.
E bu patladıysa diğerleri de patlar.
Bir tanesi patladı arkadaşlar.
O zaman, o zaman, oh. <laughs>
Bir tane daha patladı.
Evet, o zaman,
Bence diğeri patlayacak gibi çünkü şey titriyor.
evet. Alalım, bir tadına bakalım istersen.
Evet bakalım.
Evet. Bunda da başarılı olduk.
Çok lezzetli arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bir sonraki hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi limonlu balonu patlatmayı deneyeceğiz. Bakalım patlayabilecek mi?
Hadi başlayalım bakalım.
Yapayım arkadaşlar. Bakalım pat, patlayacak mı?
Hep aynı yere sürmeyi dene.
Tamam.
Ben maşallah her yerini limonladım.
Evet.
Balonun limonlanmayan yeri kalmadı.
Evet arkadaşlar.
Bayağı evet sürdüm.
Bayağı suyunu çıkarttım ve sürüyorum ama patlamıyor.
<laughs> Yoruldun mu? Aferin, çok güzel.
Limonun kenarlarını kestim çünkü daha kolay yapasın diye. Hani e... o ne?
Patladı.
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 İnanmıyorum ya.
Patladı. Arkadaşlar öyle çok korktum.
Çok korktum. Evet, ben de ben beklemiyordum. Bir anda olunca tabii ben de bir anda korktum.
Arkadaşlar çok kötü patladı. Korktum. Korktum. Balonumuz burada, çok korktum.
Peki nasıl patlattı bu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bence bir hile olmadan patlamaz. Çünkü o kadar uğraştım, patlamadı.
Evet.
Allah Allah, bir hile mi var acaba?
Bilmiyorum.
Bakalım bir hile mi var?
Evet, bir hile var. Ben bir hile görüyorum burada. Evet. Senden habersiz gizli gizli buraya bir tane iğne koydum. Baktım patlamıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hile olmadan bu balonu patlatmak mümkün değil. Ee, balonumuzu da patlattığımıza göre artık bence bir sonraki videoya geçelim. Sence?
Hadi arkadaşlar bir sonraki videomuza geçelim. Biz hazırız. Başlıyoruz.
Şöyle bir en azından bir toplama yapmamız gerekecek.
Babacım, babacım şuralarda da var.
Tamam. Şöyle alalım. Tamam. Şöyle. <laughs>
Oldu arkadaşlar.
Evet.
Bakın.
Bir saniye, şu süpürgeyi bir kapatalım. Çok ses yapıyor. Arkadaşlar bu deneyimimizi de başarıyla tamamladık. Ee, saçların hepsini toplamada başarılı bir uygulama gibi duruyor. E, fakat gerek kalınlarımı bilemem. E, sence saçım nasıl olmuş?
Bence arkadaşlar saçım çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Bir tane şöyle bir arkadaşlarıma da gösterelim.
Tamam.
Evet, yani saçlarını toplamış. Yani ama ben elimle daha iyisini yapabilirim diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü yani saç toplamasını bildiğim için benim için e, biraz zor oldu. Çünkü e, e, elektrik süpürgesini getir, fişe tak vesaire, bunlar e, biraz yorucu. E, yani gerek kalınlarımı sizin takdirinize bırakıyorum. E, yani normalde saç toplamasını bilmeyen arkadaşlar için pratik bir uygulama. E, bu videomuzu da e, başarıyla tamamladık. E, sence ne yapalım?
Evet arkadaşlar artık bence bir sonraki videomuza geçelim.
Arkadaşlar bu deneyimimizde yaktığımız mumumuzu suyun üzerine koyup üzerine bardakla kapatıp suyun altında da yanıp yanmadığını, yani yanmaya devam edip etmediğini görmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz?
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Başlayalım bakalım. Evet, bardağımızı mumun üstüne kapattık ve şu anda suyun altına doğru ittiriyoruz.
Ar- arkadaşlar bakın. Yanıyor da hala suyun içinde.
Evet. Evet. Şu an söndü ama normal olarak söndü.
Söndü. Evet.
Evet, çek çek. Çünkü e, mum sonuçta ateş e, bardağın içindeki oksijeni yakarak bitirdi ve oksijen bitince de e, mum doğal olarak söndü. E, gördüğünüz gibi suyun içinde de yani mumu yakmayı başardık.
Evet. Ya, ya, yani başardık.
Evet, e, bence bu videomuzu da başarıyla tamamladık. E, o zaman ne yapalım?
Evet arkadaşlar, artık bence bir sonraki videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ben çöp poşetinin içine gireceğim ve süpürge de beni çekecek mi göreceğiz.
Bakalım göreceğiz. Hazır mıyız?
Hazırım.
Başlayayım mı?
Başla.
<laughs> Çalıştırıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Bir daha deneyelim mi?
Evet arkadaşlar.
Bir saniye.
Arkadaşlar bir daha deneyelim, çok eğlenceli.
Arkadaşlar biz e, açık kısımları bantla kapattık. En azından e, belki daha iyi vakum yapar diye.
<laughs> Alo.
Tekrar deniyoruz. <laughs>
Nereden patladı? Buradan patladı.
Poşeti. Poşeti patlattı.
Şu bantı da şuradan çıkartayım.
<laughs> Yalnız e, bu bu gerçekten çok eğlenceli.
Şurayı açayım da. Bekle. Allah. Açamadım arkadaşlar.
Hadi babacığım birazcık daha.
Evet, çıkamıyor.
Tamam mı? O zaman üstünde poşetle şey yap. Dikkat et, bir dakika dur. Dur, dur. Ayak, ayaklarını çıkar, ayaklarını çıkar.
Evet.
Tamam, o zaman kalk. Ayağa kalk. Ayağa çık. <laughs>
Çıktım kendi başıma.
Tamam, çok güzel.
Arkadaşlar o kadar eğlenceli ki.
Bunu gerçekten tavsiye ederiz. Gerçekten çok eğlenceli duruyor. Sen neler hissettin?
Arkadaşlar ben çok eğlendim, çok güldüm, çektin de beni bu tarafa.
Vakum yapıyor işte, çok sağlam çekiyor.
Çok okum var yaptı.
Evet, e, bu e, denememizi de başarıyla tamamladık.
İki, ikincisini böyle şey yaparken bir yerde bom diye patladı.
<laughs> Patladı, evet. E, o zaman videomuzu sonlandıralım istersen.
<laughs> Tamam o zaman arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna basın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.